Merhaba arkadaşlar. Şimdiki Çanakkale şehitlik ziyaretlerimizden biri de KırmızıSırt, yani KanlıSırt denilen bu bölge. Şimdi size bu bölgeyi anlatacağım. KanlıSırt ve Merkeztepe arasında kalan bu bölge yaklaşık 124 metre yükseklikte bulunmaktadır. Buraya yapılan ilk çıkarma 25 Nisan 1915 tarihinde başlamıştır. Gerek denizden düşman kuvvetlerinin bombardımanı, gerekse bu bölgede Türk askerlerinin yetersiz sayıda olması nedeniyle savunmasız kalan bu sırt, Anzaklar tarafından kolaylıkla ele geçirilmiştir. Ancak Türk tarafından makinalı tüfek bölüğünün Sancaktepe civarından açtığı ateş nedeniyle Kırmızı Sırt'a tutunamamışlardır. Ve yolun sol tarafında, yani şu görmüş olduğunuz bu alanda Anzak birlikleri siperler kazarak yerleşmişlerdir. 19 Mayıs 1915 tarihinde Türklerin taarruzu sırasında Albay Hasan Askeri Bey komutasındaki 2. Tümen birlikleri kahramanca yaptıkları hücumlar sırasında bu görmüş olduğunuz sırt üzerinde ağır zayiatlara uğramış ve 1479 şehit, 2788 yaralı olmak üzere 4,5 saat gibi bir sürede 4267 zayiat vermişlerdir. Bu taarruz sırasında 2. Tümen'e bağlı birliklerimiz üzerine açılan yoğun tüfek ve makinalı tüfek ateşlerinin oluşturduğu ateş perdesini aşamamışlar ve yolun sol tarafındaki Anzak siperlerine ulaşmayı başaramamışlardır. İşte bu kısımda gördüğünüz siperlerin tamamı Anzaklar tarafından kazılmış ve burada bir müddet tutunmayı başarmıştır Anzaklar. İşte bu bölge KırmızıSırt ismini, yani KanlıSırt ismini 19 Mayıs 1915 günü 4000 civarında Türk askerinin şehit olduğu muharebeden almıştır. Her iki taraftan da toplamda 10.000 zayiata yol açan bu taarruzlar neticesinde 24 Mayıs 1915 günü 9 saat süreyle ateşkes ilan edilmiş ve bu çatışmada ölenler bu araziye gömülmüşlerdir. Görmüş olduğunuz KırmızıSırt denilen bu bölgede metrekareye onlarca, belki daha fazlası şehit ve düşman askerinin bedenleri 9 saatlik ateşkes sonrasında birlikte gömülmüşlerdir.
Bu bölgede muharebe eden 2. Tümen askerleri cepheye gönüllü olarak gelen lise ve üniversite öğrencilerinden oluşmaktaydı. Bu olay Mustafa Kemal'in "Biz buraya bir Darülfünun yani üniversite gömdük" sözleriyle daha da iyi anlaşılmaktadır. KırmızıSırt bölgesinde Osmanlı askerleriyle Anzak askerleri arasında bu bölgede sıkışan bir çatışma durumu meydana gelmişti. Yani her iki tarafta ilerleme kaydedemiyordu. Yolun hemen sol tarafında görülen bölge Anzak askerlerinin siper açıp yerleştiği alan. Benim sırt tarafımda kalan yaklaşık 80-90 metre gerimdeki bölge ise Osmanlı askerlerinin siperde bekledikleri alan. İki tarafta karşılıklı taarruzlarda bulunsa da herhangi bir ilerleme kaydedememişlerdi. Türk tarafının hemen karşı taraftan makinalı tüfek atışları sayesinde Anzakların yolun sol tarafında kalan siperlerden bizim siperlerimize yaklaşma imkanı olmamıştı. Ancak bu savaşta şöyle bir durum gerçekleşmişti. Sıkışan cephe hatları her iki siperin de her iki tarafça ele geçirilememesi savaşta yeni bir stratejik hamle gerektirmişti. Dünya tarihinde, dünya savaş tarihinde lağım tünelleri stratejisini, lağım tünelleri yöntemini ilk kullanan Osmanlı yani Türkler Çanakkale Savaşı'nda da yine bu yöntemi kullanmışlardı. Ancak bu yöntemi savaş içerisinde zamanla bizden öğrenen İngilizler ve Anzaklar da bize karşı aynı yöntemle karşılık vermişlerdi. İşte şu an görmekte olduğunuz siper bir Anzak siperi. KırmızıSırt bölgesinde yaklaşık 4 adet Anzak lağım siperleri, KırmızıSırt bölgesinde yaklaşık 4 adet lağım tüneli bulunmaktadır. Anzaklar tarafından açılan. Bunlardan bazıları tam anlamıyla kullanılamamıştır. Az ilerimizde bir başka Anzak tüneli mevcut. Bu tünel tamamlanamamış tünellerden biri. Bu tünel Anzakların tamamlayamadığı tünellerden biri. Bunun dışında yaklaşık 3 tane daha tünel var. İşte bu tünel yöntemiyle karada ilerleme kaydedemeyen Anzaklar yer altından Türk siperlerinin altına ulaşıp patlatma yöntemiyle bu siperleri taarruza geçerek ele geçirmeyi hedeflemişlerdir. Ancak Türk tarafı da aynı şekilde lağım tünelleriyle bunu durdurmayı başarmıştır.
Arkadaşlar, bu kısım KırmızıSırt bölgesi. Hemen karşıda yolun ardında kalan kısım Anzak askerlerinin siperleri. Anzaklar oraya yerleşmişler ve bir müddet bu yerlerinde kalıcı olmayı başarmışlar. Görmüş olduğunuz bu alanda yaklaşık bir futbol sahası büyüklüğündeki bu alanda her iki taraftan da 10.000 zayiat verilmiş ve Türk tarafından şehit olan askerlerle Anzak tarafından ölen askerlerin birlikte gömüldüğü alan burası. Anzak tünellerinden az önce bahsetmiştik. Türk tarafının da tünelleri mevcut, siperleri mevcut. Ancak bu kısmı sizlere gösteremiyorum. Nedeni de KırmızıSırt bölgesi bu kısımdan itibaren açılmamış. Yani ziyarete açılmamış. Ve burada yılan tehlikesi uyarıları var. Yılan tehlikesi uyarıları var. Yani bu sebeple art taraflara erişim sağlayamıyoruz. Yani Türk tarafının siperlerini maalesef gösteremiyoruz. Kendimiz de göremiyoruz.